Evet, Uno. Uno mücadelesi bence gayet iyi olacak. Hadi bakalım. Dayım siz kart atmanız lazım. Tamam, biz kart atacağız. Emir sen defans yap. Bu ne? Hangi kart aldım la ben? Ha, ölümü almışım. La o kim beni çekti ya? Şu yasaklamaya bir at. Atla diyor. Tamam, şunu kestim ben. Abi geliyorum bir saniye. Emir ha, taşıyın la kartları. Yön değiştir. Uno iki tane çek. Oğlum kaç tane koyacağız ben anlamadım ki. <laughs> Yapıyoruz da tam mücadeleyi anlamadım. Bekleyin, yapacağız. On bir tane mi kart kaldı? Nerede bu? Abone olup like atar mıyız? İlk maçı kazandık. Biraz basit oldu ama olsun. Evet tamam, ilk maçı aldık. Kolaydı. Devam edelim. Tamam. Evet, ikinci maçtayız. Mortis, B ve şu şey, bu kimdi ya? Yön değiştirme falan, bunların hiçbir şeyi yok herhalde ya. O iyi, rakip takımı sustur var. Hepsini şöyle sırayla taşıyoruz. İki kart çek diyor. Şu iki kartı gönderebilir mi bazı arkadaşlar? Hadi be, nasıl attı onu ya? Getir kartları. Emir yürüsen de atarız be. Helal be. Uno ve bitti. Maç bitti, güzel. Devam edelim. Ya at. Tövbe tövbe. Attırmadı ya. Lan ikisi de buraya getirmiş. Şu kartal iptal olmadan. Hah. Nihayet ya. O yön değiştir diyor. Artı iki var. Yön değiştir var. Ben şu ikisini götürsem kazanıyoruz herhalde.
Yön değiştir. Hadi be üç kart. Ah be şu ikisini atsak kazanacağız da. Getir getir kartları getir. Ben niye Q'ya hiç basamıyorum ya? Ya benim hatam. Ya benim çok büyük bir hatam. Artı iki gitti ya. Beyler kaybetmeyelim lan. Rastgele oynuyorum da ben. Kaybedeceğiz. Ha burada da kartları varmış bak ya. Şu artı ikiyi atsak kazanacağız herhalde. Emir onu değil, şu artı ikiyi götür. Artı ikiyi götür. Artı ikiyi götürün lan. Şu artı ikiyi getirsene Emir. Lan ateş edemiyorum. Ve Uno ve bitti. Lan bu ne maçtı ya? Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Evet üçüncü maçta tamam. Bakalım. Ben defans yapacağım değil mi full? Tamam ben defans yaparım. Lan adama vuramadım. Oz. Oy oy oy. Oğlum hani defansı ben yapacaktım. Sıkma, ateş etme. Ateş yasak. üç tane kart attım lan. Oğlum üç kartı da ben attım ya. Efendim. Abi ben aldım. Aldıysanızsa göster. Ne alaka, niye göster? Oğlum bu Surge çok kötü ateş ediyor. Yapamadım defans lan. Abi ben niye kart götürmeye uğraşıyorum? İzin vermiyorlar ki bana. Tamam ben buradayım, siz gidin. Beyler buradayım, gidin diyorum, gitmiyorsunuz da. Artı iki gidecek. Onu, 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 onu. Oğlum ben oynuyorum ileride. Hani defansı ben yapacaktım. Heysam şuraya doğru gönder o kartı. Adamın isme bak ya. Çok iyi, maç bitti. Beşinci maçtayız. Bu maç biraz zor olacak. Frank var. Oo, Spike, Nita. Sürün bakalım. Şu Zeta keşke ilk direkt sıkmasa. Çok iyi. üç tane attık. Getir. Allah. Ne şunu bir şuraya at. Emir az gelsene. Aa ben burayı şeyden zannettim ya. Benim hatam.
Şunu da al. Uno'yuz. Abi şu Uno oyna. Harbi ciddi ciddi Uno oynuyorum sanki ya. Evet topu getir, topu getir. Ve bitti. Kolaydı. Güzel. altıdayız. Evet altıdayız. Efe V P yirmi iki Abdu Brayı. Bunlar nasıl isim ya? Ya Emir şu ilk başta yıkmasan da millet bir şey yapsa, başka bir yönden gitse, sonra sen ortayı kırsan. Nasıl fikir? Aa benim atım ya. Ya o bizim diğer adam ne yaptı ya? Hadi ben öldüm saçma sapan. Bu adamların kartları burada. Aga bir saniye bak. Saçma sapan bir şey oluyor şu an. Ya yirmi altı can ne ya? Benim yüzümden. İleri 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 ilerle. İlerleyin. Ya yüz yirmi altı can tüh. Abi benim hiç şansım yok. Adamların çok az canı kalıyor, alamıyoruz. Ah yön değiştir. Gel buraya. Tamam çok iyi. Kartları getir. Ne yapıyorsun ya? Kart getir bize. Biz atarız. Çok iyi, tamam. Seviyelerimizi aldık. Ulti harcadım ama olsun. At. Onu da at. İki kart kaldı. Emir getir o kartları da. Evet yapacağız ya. Güzel oldu. Dur. Basit bu mücadele. Oğlum ne alaka, iki tane kart attım ben. Neyse yine de kazandık. Diğer maçtayız. Şu kalelerin önünü kırsaydınız çoktan bitmiş. Oo bu maçı hayatta alamayız lan biz. Miço almış adama bak ya. Ee, şu bizim arkadaş şu kartları getirecek mi acaba? Helal Emir. Çok iyi adamlar, çok iyi canlı emdi. Aa bu ne ya? Abi biz... Ben anlamıyorum ki.
Çok iyi giderken niye bir anda böyle oluyor? Çok iyi. Uno'yuz. Getir onu. Ya bak bir tane daha atsak bitecek de atamıyor ki. Abi helal helal Emir. Sağındaki kart bizim Emir. Hadi Emir sür Emir. Helal be Emir. Of ya. Videomuza abone olup like atan herkese teşekkür ederim. Beyler yürüyün. Emir şuraya gelip kırman lazım. Kıramadın. Veya bunların hepsi tank. Çok iyi. üç kart attık. Gidiyorum ben geri. Şu artı iki çok iyi ya. Artı ikiyi ben taşıyayım. Lan ne oluyor? Bul gaza geldin de sakin ol kral. Yön değiştir. Çok iyi. Abi çok iyiyiz bak. Alacağız hadi. Tamam. Abi hep on bir seviye bir seviyeli alsam bile on bir oluyor. Farkındayım. Uno'yuz. Diğer kart nerede? Burada. Ya biz bu maçı yenilgisiz de kazanırmışız ya. Orada çok boş yenildik. Son tur. Son tur bakalım karşısı da Edgar almış. Bizim Edgar alacağımızı görünce. Beyler bir Frank alsanız daha iyiydi aslında. Frank bence en mantıklı hareket burada ya. Ya şuraya bir sıkın. Evet devam ediyoruz. Neyse. Dur inşallah kazanacağız. İki tane çek. Uno diyebildik mi? Uno diyeceğiz. Uno dedik. Hadi lan son kart. Gö- gönder onu. Gönder onu. Boş ver defans. Gönder o kartı. Yes be, kazandık ve Uno mücadelesini tamamladık. Helal be. Yeni rozet. Mücadele kazanıldı. Resim alalım. Evet. Elimize sağlık. Uno Chester kostümü. Güzel bir kostüm olacağını düşünüyorum. Devam diyelim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.